Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş. Günün en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Efendim malum İran-İsrail geriliminin sekizinci günü bugün ve Orta Doğu alev alev yanmaya devam ediyor. Karşılıklı füzeler, restleşmeler, saldırılar ve can kayıpları sürerken İsrail Başbakanı Netanyahu kendi başlattığı savaşta oğlunun düğününün dert etti ve savaş yüzünden düğünün iki kez iptal olduğunu söyledi. İran cephesinde ise halk isyanda, binlerce kişi meydanlara akın edip saldırıları protesto etti.
Evet, füzenin düştüğü yer sanırım burası.
Tansiyon zirveye çıktı. İran-İsrail hattında gece boyu çatışmalar bir an bile durmadı. Füzeler havalandı, askeri altyapılar, şehirler, hastaneler hedef alındı. Yeni saldırı dalgalarıyla Orta Doğu alev alev yandı.
İran'ın hedeflediği füze saldırısının izlerini alanda görmek mümkün. Gördüğünüz çukur olay anından itibaren oluştu.
Savaşın sekizinci gününde İsrailli Savunma Bakanı Tahran'a toplu tahliye çağrısı yaptı. O çağrıya rağmen İran halkı sokağa döküldü. Cuma namazı sonrası sloganlar ve dualarla saldırılar protesto edildi. İsrail Başbakanı Netanyahu, İran'ın saldırısında tahrip olan Soroka Hastanesi'nde açıklama yaptı. Bedel ödediklerini söyledi. Savaş sebebiyle oğlunun düğününün iki kez iptal edildiğini belirtti.
אלמוג כהן איש הדרום.
O gafı İsraillileri bile çıldırttı. Açıklama sırasında İran füzelerinin vurduğu bina da böyle yıkıldı.
אני אמרתי.
İsrail'in demir kubbesinin erken uyarı süresi altı yedi dakikaya düştü. İsrail'den İran'ın füzelerini engelleyemedik açıklaması geldi.
İran füzelerinin hedefi bu kez İsrail'in güneyindeki Berşeva kenti oldu. Füzenin etkisini şu anda binada görüyorsunuz. Kullanılamaz hale gelmiş durumda. Enkaz kaldırma çalışmaları da iş makineleri tarafından anında başladı.
İran Microsoft'un binasını da vururken Beerşeba kentinde büyük yıkım vardı. İran onlarca füzeyle aralarında Hayfa ve Tel Aviv'in de bulunduğu kentleri de hedef aldı. Füzelerden biri hükümet ofisinin yanına düştü. İsrail ise İran'daki yeraltı tesisini vurdu.
İran'ın dini lideri Hamenei'nin danışmanı Şemhani'nin öldürüldüğü iddia edilmişti. İran, Şemhani'nin yaşadığını duyurdu. Hayattayım ve feda olmaya hazırım dediği aktarıldı. İran'da sekiz günde altı yüz elli yedi kişi hayatını kaybetti. Hamaney'den saldırı sonrası Siyonist düşman cezalandırıldı açıklaması geldi. A B D savaşa dahil olacak mı sorusu ise henüz yanıt bulmadı. Beyaz Saray'dan Trump İran'la ilgili kararını iki hafta içinde verecek açıklaması geldi.
Tüm bu yaşananları İran-İsrail savaşını değerlendiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in hastane saldırısından şikayet edip, edip kendisinin de hastane vurduğunu hatırlattı ve bu haydutluk son bulmalı dedi. Eller tetikten çekilmeli diyerek taraflara uyarılarda bulundu.
İran'la olan çatışmalar maalesef süratle geri dönülmez noktaya doğru gitmektedir. Artık bu haydutluk ve cinnet halinin bir an önce son bulması gerekiyor.
İsrail'in haydutluğuna dikkat çekti. Çatışmaların dozu artarken tarafları uyardı.
Korkunç bir felaket yaşanmadan ellerin tetiklerden ve düğmelerden çekilmesi şarttır.
İslam İşbirliği Teşkilatı Gençlik Forumu'nda kürsüdeydi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Tesir sahibi güçler Netanyahu'nun oyununa gelmemeli ve nüfuzlarını ateşkes ve sükunetin tesisinden yana kullanmalıdır.
İsrail'in kendi hastanelerine yönelik saldırılardan şikayet ettiğini söylerken Gazze hatırlatması yaptı.
Gazze'yi dünyanın en büyük toplama kampına çevirenlerin bugün kalkıp da insanlıktan, savaş hukukundan, savaş suçundan bahsetmesi sadece tutarsızlık değil, aynı zamanda büyük bir utanmazlık ve pişkinliktir.
İplerin gerildiği ilk günden bu yana barış diplomasisi yürüten Erdoğan, Almanya Başkanı Merz ile de görüştü. Tehdidin en üst seviyeye çıktığını söyledi. Nükleer sızıntı ihtimalini gündeme getirdi. Erdoğan dün de Aliyev ile beraber Kahramanmaraş'taki afet konutları teslim törenine katılmıştı. İki isim tören sonrası dondurmacıya gitti. Önce Aliyev, sonra Erdoğan satırla Maraş dondurması kesti.
on beş yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'yi katledenler üçüncü kez hakim karşısına çıktı bugün. Duruşmada bir de sürpriz yaşandı ve Ahmet'in ailesi reddi hakim talebinde bulundu. Mahkeme başkanı davadan çekildiğini açıkladı.
Adliyenin içinde dışında adalet istiyoruz feryadı yankılandı. Aile başkana güvenimiz yok dedi, reddi hakim talebinde bulundu. Mahkeme başkanı jet bir kararla davadan çekildi. Çocuk yaştaki katil zanlıları parkta sataştıkları Ahmet'i pazarda bıçaklamış, tekmelemiş, öldürmüşlerdi.
Bir tanesi bağırsaydı, arkadaşımız Ahmet'i bıçaklamaya gidiyor deseydi belki Ahmet ayakta olacaktı. Bunun dışında bir ay öncesinde satır ve bıçakla yakalanmışlar.
Bugün üçüncü duruşma görüldü. Anne Yasemin Minguzzi adliyeye üzerinde Ahmet'in resmi olan bir tişörtle geldi.
Duruşmada zaman zaman sinirlerde gerildi çünkü Minguzzi ailesi evlatlarının katiliyle bir kez daha yüz yüze geldi.
Sizin gözünüzün içine bakıyorlar.
Yok, bugün bakmadılar. Hiç hiç bakmadılar.
Adalet istiyoruz! Adalet istiyoruz! Minguzzi ailesine destek vermek için yüzlerce kişi yine adliyeye geldi. Duruşma salonu hemen yüz metre ileride ve burada da şu anda adalet haykırışı var.
Yasemin Minguzzi zaman zaman kalabalığın yanına geldi. Gözüne sürme çekip Ahmet'in gözünü anımsatan bu kadına uzun uzun sarıldı. Duruşmanın sonuna yaklaşırken salonda gerilim tırmandı. Ailenin avukatlarından hamle geldi.
Avukatlar reddi hakim talebi oluşturdu. Yani hakimin değişmesini istiyorlar.
Mahkeme başkanı bu talebin ardından davadan çekildi. Duruşma on yedi Temmuz günü yeni bir hakimle görülecek.
Biz sadece Ahmet için değil, bütün sizin çocuklar için buradayız.
Psikolojik tedavi için bir kliniğe yatırılan Dilan Polat'ın yakın koruması silahlı saldırıya uğramıştı ve dehşetin altında Daltonlar çetesinin olduğu iddiası doğru çıktı. Polis dört şüpheliyi otuz saat içinde yakaladı. Talimatınsa çok uzaktan geldiği anlaşıldı.
Enerjisi tükenen sosyal medya fenomeni tedavi görürken yakın koruması hastane önünde silahlı saldırıya uğradı.
Ameliyatı bitmiş, sinirler onarılmış, elinden sadece ameliyat oldu.
Kim neden ateş açtı soruları sorulurken Daltonların sosyal medya paylaşımındaki şarkı kafaları karıştırdı.
Bak nasıl geldi enerji.
Dilan Polat geçtiğimiz hafta Ümraniye'deki bir psikiyatri kliniğinde tedavi görmeye başlamıştı.
Arkadaşlar ben artık yaşayamıyorum.
İki yakın koruması ziyaret için odasındaydı. Fenomen onlarla birlikte video çekip paylaştı. Korumalar dışarı çıkıp araca bindikleri anda kurşun yağmuru başladı.
Dilan Polat hastanede tedavi altındayken korumaları da aşağıda onu bekliyordu. İşte silahlı saldırganlar aracın içindeyken Dilan Polat'ın korumasına üç el ateş etmiş ve yaralamıştı. Organize polisi o saldırının faillerini yakaladı.
Saldırıdan otuz saat sonra dört şüpheli gözaltına alındı. Olayda kullanılan silahlar da ele geçirildi.
Saldırının altından yine Daltonlar suç örgütü çıktı. İddia göre Yunanistan'da serbest kalan örgüt liderlerinden Bünyamin Yıkar bu saldırının talimatını verdi.
İddiaya göre Polatlardan istedikleri haracı alamayınca uzaktan verilen emri yerine getirmişlerdi. Organize polisi onlarla birlikte İstanbul'da motosikletle kurşunlama, yağma ve tehdit suçlarına karışan suç örgütlerine operasyonlar düzenledi. Baskınlarda ele geçirilen silahlar emniyet bahçesinde sergilendi.
altmış dokuz şahıs gözaltına alınmış, otuz sekizi tutuklanmış, ikisi adli kontrol işlemi almış.
Ünlü şarkıcı Merve Özbey'in eşi Kenan Koçak, Sarallar Suç Örgütü'nün kilit ismi Turan Yıldırım'ın yurt dışına kaçmasına yardım ettiği gerekçesiyle tutuklanmıştı. Koçak'la birlikte on dokuz kişi daha ilk duruşmada serbest kaldı.
Emniyet müdürüyle birlikte Sarallar'ın kilit ismini yurt dışına kaçırmıştı. Ünlü şarkıcı Merve Özbey'in kocası ilk duruşmada tahliye edildi.
Suç arama boşa, çözüm getirmez.
Polis Sarallar Suç Örgütü'ne yönelik operasyon düzenlemiş, aranan isimlerden olan Turan Yıldırım'ın Yunanistan'a firar ettiği anlaşılmıştı. Üstelik kaçışını Edirne'de görevli üçüncü sınıf emniyet müdürüyle şarkıcı Merve Özbey'in kocası Kenan Koçak'ın da içinde olduğu ekip sağlamıştı.
Gitme, beni üzme.
Onlar da tutuklandı. altmış iki sanıklı Sarallar davasında yargılanmaya başlandılar. Ancak ilk duruşmada yirmi kişi hakkında tahliye kararı verildi. Salıverilen isimlerden biri de ünlü şarkıcının eşiydi.
El insaf dedim dedim suçladın üstüne.
Geçtiğimiz günlerde Kenan Koçak'ın tahliye garantisi veren bir avukatla altı milyon T L karşılığında anlaştığı iddia edilmişti.
Zümrüt ankan
Sıcak havayla birlikte kene kabusu yeniden hortladı ve hastaneler dolup taştı. Çeşitli şehirlerden gelen kene istilası görüntüleri de korku yaratıyor. İyi haber şu ki Erciyes Üniversitesi aşı çalışmasında sona gelindiğini açıkladı.
Şu an gene çıkıyor üstümüze.
Bak daha şeyin kağıdı, kağıdın üstünde de var.
Pire gibi sarıyor. Kağıdın üstüne tekrardan gelmiş.
Kağıdın üzerine duvarları, her yeri tehlike saçan böcek sardı. Sıcak havayla birlikte Türkiye'nin dört köşesinde kene istilası başladı.
Kene kaynıyor burada. Gene mi çıktı lan? Aa, bir tane de bacağıma çıktı şu an.
Sivas'ta tarlaya giden adam otların arasında ve vücudunda dolaşan böcekleri görünce paniğe kapıldı.
Aa, bir tane de bacağıma çıktı şu an. Git lan. Eldiven versene abi. Köpek kokumuzu alırdı böyle gelir ya, onun tarzında üstümüze e, geliyor. Keneler pantolonun üstünden bile kafasını geçirdiğini gördük.
İstanbul Sultangazi'de de bir adam yaşadığı binayı kuşatan keneleri görünce gözlerine inanamadı.
Her taraf kene. Bakın canlı canlı.
Sadece duvarı değil, yolları da keneler sarmıştı.
Yollar hep kene. Zararlı kene mi, zararsız kene mi bilmiyorum. Ama her taraf kene dolu.
Hastanelerdeki vakalar da hızla artarken Erciyes Üniversitesi ve Sağlık Bakanlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü aşı çalışmalarında sona gelindi.
Eylül ayına kadar bu projeyle ilgili olarak biz klinik öncesi çalışmaları bitirmeyi planlıyoruz.
Psikolojik sorunlar yaşayan genç kız Cinci Hoca tuzağına düşerek istismara uğradı. O kız ve ailesi olayı kapatmak yerine adliyeye gidip şikayetçi oldu. Sonunda da mücadeleyi kazandılar ve istismarcı Cinci Hoca tam sekiz yıl dört ay hapis cezası aldı.
İçinde şu an beş tane cin var dedi.
Sadece on sekiz yaşında hayatının felaketini yaşadı. Başına gelenleri sırtı dönük halde sesi değiştirilerek anlattı.
Sırtını aç komple, ben sırtına yazı yazacağım senin dedi. Ben de dedim ki neden sırtıma yazıyorsunuz, üstün kapalı olmayacak mı dedim. Hayır, üstün kapalı olmayacak diye beni tersledi.
Kayseri'de psikolojik sorunları olan genç kız Cinci Hoca tuzağına düşerek istismara uğradı. Üstüne bir de tehditler başladı.
Sanığın akrabaları müvekkil mağdurun evlerine kadar gidiyorlar tehdit etmek suretiyle.
Genç kız da ailesi de yılmadı. Sonunda o şarlatana hak ettiği cezayı aldırdılar. Cinci Hoca yaptığının bedelini sekiz yıl dört ay hapiste ödeyecek.
De Hacı Hoca adı altında binlerce genç kızımız cinsel istismara uğruyor. Lütfen çocuklarınız size ne söylüyorsa lütfen inanın.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın taklit ve tağşiş listesi güncellendi ve yeni listede sucukta kalp ve kanatlı eti tespit edildi. Sahtekarlar pekmez ve çayda da yine akıl almaz hilelere başvurdu.
Yazıklar olsun. Biz bu kadar değersiz değiliz yani.
Güvendiğiniz bir yerden alacaksınız demektir bu yani.
Kekikte yabancı madde, pul biberde nişasta, sucukta kalp. Sofralara yine hile karıştırıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı taklit ve tağşiş listesini güncelledi. Buna göre Adana Seyhan'daki et ürünleri firmasında ısıl işlem görmüş dana sucuğun içinde kanatlı eti tespit edildi.
Bu vicdanla alakalı. İnşallah bir gün kendileri yerler.
Yaparlar. Sucuklar kıtır kıtırdı diyor. Sucuğun içi diyor, e, kemiklet gibiydi diyor.
İşin ustaları tüketicinin sucuktaki hileyi anlamasının mümkün olmadığını söylerken Eskişehir'deki bir kasabın sucuk diye vatandaşa kalp yedirdiği ortaya çıktı.
Sucuğun içinde hiçbir şey anlaşılmaz.
Sucukta devamlı oluyor ya. Sucuğun yani bir maliyeti var. Baharatı bastın mı hiçbir şey olmuyor galiba, anlaşılmıyor.
Gıda sahtekarların hedefinde yine yeniden pekmez ve çay vardı. Pekmezde şeker ilavesi, çaydaysa gıda boyası tespit edildi.
Boya mı varmış? Aa, çok kötü bir şey. Vallahi bilmiyordum çayda boya olduğunu.
Pekmezin içine şeker girmez de niye öyle etmişler? Gıcır gıcır olur şeker donunca.
Güven kalmadı yani millete.
Aydın'daki bir firmanın zeytinyağlarının içinde ise tohum yağı tespit edildi.
Bunları yapmaya devam ettikleri için biz de güvenli yerlerden alıyoruz. Artık bir biraz vicdan, vicdan yani.
İstanbul Esenyurt'a uzanacağız. Bir dolandırıcılık haberi. İki kadın girdikleri mağazada altı bin liralık alışveriş yaptı. Parayı banka hesabına gönderdiklerini söylediler. Hatta dekont bile verdiler. Esnaf dekontun sahte olduğunu kadınlar ortadan kaybolunca anladı.
Elimde dekont var. Para yok. Sahte dekont. O da herhalde yeni bir şey.
Torba torba alışveriş yaptı, parayı banka hesabına gönderdiğini söyledi. Ortada bir dekont vardı ama hesaba bir kuruş geçmemişti.
Dün akşam saatlerinde iki kadın Esenyurt'ta işte çocuk kıyafetleri satan bu mağazaya geldi. Poşet poşet eşya aldılar. Yaklaşık altı bin liralık alışveriş yaptılar.
Örneğin bunlardan ikişer tane böyle verdim. Ondan sonra şu bölümden verdim. altı bin dört yüz yirmi beş lira tuttu. dört yüz lira işte indirim indirim istediler. Biz de altı bin iki yüz yirmi beşe bağladık. Pazarlık ettiler benimle bir de.
Sıra aldıkları ürünlerin ücretini ödemeye geldi. Kasaya yöneldiler ancak onların başka planları vardı.
İ B A N'dan atacağım dedi. İ B A N'ımı aldı. Karekota girdi zaten. O arada ben bankama giremedim. Göremediğim için abi sana dekont atıyorum. Dekont attı bana. Karşıda çantacı var. Çantacıya gideceğim dedi.
Gidiş o gidiş. Kadınlar ortadan kayboldu.
Telefonunu verdi bana. WhatsApp'tan dekont attı.
Para bir türlü gelmeyince dükkan sahibi de önce o kadınlara ulaştı. Ardından da bankasını aradı. İşte gerçekte o anda ortaya çıktı.
Geleceğim dedi. Oyaladı beni. Bana verdiği numaraya da ulaşılmıyor. Bankayı aradım. Dekont numarasını bilmem neyini istediler benden. Baktı yok, böyle bir şey yok.
Dolandırıldığını anlayan dükkan sahibi o kadınlardan şikayetçi oldu.
Çevredeki esnaflara da diyorum ki dikkat edin, karşılığını görmeden malını vermesin.
Meclis Zirai Don Olayı Araştırma Komisyonu'na yansıyan verilere göre Nisan ayındaki zirai don felaketinden en çok üzüm etkilendi. Pek çok ilde bağ bozumu henüz başlamadı ama tezgahlarda az da olsa üzüm bulmak mümkün. Peki beklenti nedir? Fiyatlardaki son durum nasıl? İşte yanıtı.
Zirai don zaten. Hiçbir yerde meyve yok. Yani birçok yer öyle.
Zirai donda yaklaşık yedi milyon ton meyve zarar görmüş, yirmi bir virgül altı milyar lira hasar oluşmuştu. Donda en çok zarar gören meyve de belli oldu.
Dolu vurduğu yer de var, vurmayan yerler de var yani.
Üzüme kafadan bir don vurdu.
Halde seksen lira, bizde yüz lira.
Şu an sezonu başlamadı ama en çok zarar gören meyve yüzde elli iki ile üzüm oldu. Tezgahlardaki fiyatı ise yüz lira. Önümüzdeki günlerde bağ bozumu başlayınca fiyatlarda nasıl bir değişiklik olacağını ise zaman gösterecek.
Bağ bozumu iki haftaya kadar başlar abla. Böyle sıcaklar giderse iki haftaya kadar başlar.
Geçen hafta değil, ondan önceki hafta kilosunu altmış lira verdiğim üzümü aradan iki hafta geçti, yüz T L'ye aldık.
Yarım kilo aldım. Bu senenin ilk üzümünü yiyeceğiz.
Üzüm tam zamanında başlamadı yani. Yeni çıkıyor yani.
Zirai don felaketinden doksan bin üretici etkilendi.
Kuru üzümün marketteki kilogram fiyatı Mart ayında, yani zirai dondan önce yaklaşık iki yüz altmış liraydı. Ancak bu rakam Mayıs ayında iki yüz seksen liraya kadar çıktı.
Üzüm çok da faydalı. Özellikle siyah üzüm çok tercih ediyoruz.
Üzümün ardından en fazla zarar gören diğer meyvelerde yüzde on beş ile kayısı ve yüzde onla fındık oldu.
Markete göre biraz daha uygun olduğu için imkanlarımızca pazar yapmaya çalışıyoruz.
İki hafta sonra yüz elli iki yüz T L'leri görebilir. İnşallah görmez.
Kiminin evi aylardır boştu, kimi daha yeni taşındı ama hepsi de kaçak elektrik cezaları yedi. İstanbul Arnavutköy'deki sitenin sakinleri iki yüz elli bin liraya varan faturalarla karşılaştı. Peki boş dairelere kaçak kullanım cezası neden geldi? İşte o sorunun yanıtı.
Burada iki yüz bin lira ceza yazılan arkadaşımız var, iki yüz elli bin lira ceza yazılan bir kat maliki var, yirmi beş bin liralar, otuz bin liralar gani gani gidiyor.
Kimi yeni bir daire aldı, kimi başka bir eve taşındı ama elektriği kaçak kullanım cezaları hepsinin cebini yaktı.
Biz bu evleri satın aldığımızda elektrik saatleri sayaçlarda takılıydı. Normalde sayaçların takılı olmaması gerekiyor. Dairesine yerleşen insanların başvuru yapıp saatlerini alması gerekiyor. Ama burada bir tutarsızlık var. Saatleri yerleştirmişler. İnsanlar geliyor, başvuru yapıyor. Bu saatler kayıtlı değil diyorlar.
Arnavutköy'deki bu sitede boş evlere gelen kaçak elektrik cezaları yöneticiyi isyan ettirdi.
Saat var ama kayıtlı değil. Nasıl kayıt olacağımızı söylüyoruz. altı yedi ay sürüyor. Tabii insanlar taşınmış oluyor bu süre içinde. Elektrik mecbur kullanmak zorunda kalıyorlar. Kaçak elektrikten dünya kadar cezalar yazıyor.
Bir örnekle açıklayalım. Örneğin daire on ikiye taşınacaksınız. Elektrik aboneliği açtırmaya gidiyorsunuz ama bir bakıyorsunuz ki usulsüz kullanımdan kaçak elektrik cezası yazılmış. İşte bakın buranın yönetiminden de sorumlu olan ve mağduriyet yaşayan Osman Şahin yaşananları nasıl anlatıyor.
Daire sahibi geliyor evine, elektrikte bir sayaç var. Sayaç olmasına rağmen abonelik yapmıyor BEDAŞ. Çünkü diyor ki bu sayaç kayıtlı değil. Kayıtlı değilse buraya niye koydular bunu yani? Daha sonra burada ufaktan içinde kullanılmış bir elektrik olsa bile ona çok yüklü cezalar yazılıyor. Ödemediğimiz takdirde hemen icraya verecekler.
Bu dairede yıllardır boş. Sahibi taşınmak üzere elektrik aboneliği açtırmaya gittiğinde tam elli beş bin lira kaçak elektrik cezası ödedi.
Normal şartlarda abone olan bir vatandaşa bir ay faturasını ödemediği zaman elektriğini hemen kesiyorlar. İkinci aydan, üçüncü aydan sonra da saatini geri alıyorlar. Ama burada abonesiz kullanımdan dolayı yüksek cezalar yazılıyor ama saatler alınmamış oluyor. Burada bir tutarsızlık var.
Bingöl'de bir adam hazır olsun diyerek mezarını kazdırmıştı. Eşini dostuna gösterip şakalaştı ama sadece bir gün sonra fenalaştı ve gururla kayıt yaptığı o kabristanda son yolculuğuna uğurlandı. İşte kadere bak dedirten o haber var sırada.
Enişte.
He.
Bu kimin mezarıdır?
Benim.
Senindir.
Valla benimdir.
Çok mutlu, çok gururluydu. Yeni açtırdığı mezarı neşeyle eşine dostuna gösteren adam sadece bir gün sonra hayata gözlerini yumdu.
Hazırlığını yaptı ne?
He valla hazır.
Muzaffer Diken İstanbul'dan Bingöl'e ziyarete gitmişti. Hazır oradayken aile kabristanına eşi ve kendisi için iki kişilik mezar kazdırdı.
İki tane yaptım.
İşte diğeri kimindir?
O da karındır ya ki.
O anları da yakınlarına izletmek için kayda aldırdı.
Karı da gençtir, biraz beklesen enişte.
Yok yok valla. Valla ikimiz de gidiyor aslanım.
Kahreden tesadüf sadece bir gün sonra yaşandı. Saatler önce gülüp eğlenen adam hastaneye kaldırılsa da kurtarılamadı.
Mezarını kazdı.
Mekanı cennet ede.
Enişte.
He.
Bu kimin mezarıdır?
Benim.
Muzaffer Diken'in cenazesi ölmeden hazırlattığı kabire defnedildi.
Enişte.
He.
Bu kimin mezarıdır?
Benim.
Senindir.
Valla benimdir.
Adı Boulder. Öyle özel bir ırkı yok. Beyoğlu'nu mesken edinmiş bir sokak köpeği ama siz onu bir de İstanbul'a gelen turistlere sorun. Boulder onlar için mutlaka görülmesi gereken bir fenomen. Öyle ki sevimli köpek Google haritalarda en yüksek puanlamalar arasına girdi.
Yanımızdaki köpeğin ismini biliyor musunuz?
Bilmiyorum, bugün ilk defa tanıştım kendisiyle, çok şaşırdım.
Çok ünlü bir köpek kendisi. Hep buralarda dolaşıyor.
Yiyecek veriyorlar, yemek veriyorlar ona, bakıyorlar yani.
Belli belli bayağı bir turist yemek vermiş abi buna. Boulder, poz ver.
Sevilmekten pek hoşlanmıyor.
Önüne gelen rahatsız ediyormuş.
Bu buranın e, meşhur köpeği. Turistler özellikle bunu arıyor ki burada resim çektirmek için.
Soruyorlar mı sana burada bir köpek varmış diyorlar mı?
Zaten buranın hani sembol olduğu için hani buradan bir yere ayrılmıyor zaten.
Canım nasılsın, iyi misin? Border bizi dinliyor. Memnun oldum tanıştığımıza Border.
Google'da yazıyor konumda yani haritada.
Siz nerede gördünüz? Böyle fotoğraf çekiniyorlar mı?
Evet, herkes fotoğraf çekiniyor. Bizim okulumuz burada, Alman Lisesi'nde okuyoruz hepimiz. Hep buralarda görüyoruz bu köpeği.
<laughs> Boulder'ın mekanlarından bir tanesi de burası. Boulder ya burada duruyor, ya ileride bir yer var orada duruyor, ya Taksim Şişhane metrosunun orada duruyor. Yani Şişhane aslında Boulder'ın mekanı ve buraya gelenler genelde bakın burada fotoğraf çekiniyor. Burada kanka bizim de bir fotoğrafımızı çeksene, dur poz vereyim.
Ve besle kargayı oysun gözünü sözünü boşa çıkaracak bir haber var sırada. Gaziantep'li esnaf yaralı bir kargayı sahiplenmişti. Tamamen iyileştiğinde özgür bırakıp doğaya salacaktı ama yapamadı. Esnafla akıllı kuşun dostluğu herkese parmak ısırttı.
Ee, hadi konuş bakayım. Oy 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 oy.
İyileştirdi, besledi, gözü gibi baktı. Kargayla adamın sıra dışı dostluğu görenleri kıskandırdı. Gaziantep'li esnaf doğa sevdalısı, özellikle de kuş sevdalısıydı. Bir arkadaşının getirdiği yaralı kargayı görünce içi acımıştı.
Tam ölü, ölmek üzereyken bana getirdiler. Buna bakım yaptım. Hakikaten baygın vaziyetteydi geldiğinde.
Bakımını, tedavisini yaptı, doğaya salma kararı alsa da yapamadı.
Ben nereye gitsem arkamdan geliyor. Beni takip ediyor.
Kara Şakir ismini verdiği kuşu onun can dostu, çevre esnafın ve müşterilerinse maskotu oldu.
Kargayla ilişkimiz çok iyi oldu. Turistlerin de dikkatini çekiyor.
Çanakkale'de öyle bir kaza yaşandı ki görenlerin nutku tutuldu. Sürücünün kontrolünü kaybettiği araç bariyerlere çarptı ama o demir bariyer aracı delip geçti. Sürücü ise ölümden şans eseri santimlerle kurtuldu.
Kontrolü kaybetti, feci bir kaza yaptı. Ok gibi saplanan bariyer aracın içinden geçti. Sürücü bu korkunç kazayı mucizevi şekilde sağ salim atlattı.
Çanakkale'de bir sürücü direksiyon hakimiyetini kaybedince araç kontrolden çıktı, yol kenarındaki bariyere çarptı. Demir bariyer aracın önünden girip arkadan çıksa da sürücü büyük bir şans eseri ölümden döndü. Çevredekiler hemen yardıma koştu. Yaralı sürücü hastaneye kaldırıldı.
Efendim Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar, iyi hafta sonları.